Hayırlısıyla 10 günlük kitap fuarımızın bugün kapanışında yine bir aradayız. Bu 10 gün süre içerisinde destek olan, uzaktan yakından katılan kıymetli okurlarımıza, kıymetli yazarlarımıza, yayın evlerimize, emek veren bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ayrıca bugünlere gelmemize vesile olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman gazilerimizi, tüm şehitlerimizi rahmet, minnetle, özlemle anıyor. Önlerinde saygıyla eğiliyorum. Cumhuriyetimiz 101 yaşında. Öncelikle Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun herkese. 14. Antalya Kitap Fuarımıza 10 gün süre içerisinde okullarımız, öğrencilerimiz dahil olmak üzere 1 milyon 56 bin ziyaretçisiyle bir rekor kırmıştır. Bunda hepinizin emeği var, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca inşallah sizlerle beraber Cumhuriyetimizin 102. yılında yine 3-10-12 Ekim arası yine 15. Kitap Fuarımızda sizlerle beraber buluşacağız. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.